Yunus Aleyhisselam da acele etmişti değil mi? Kavmi yıllarca anlattı, çağırdı. İman etmediler, inanmadılar. O da baktı ki Allah Celle Celaluhu bunların hepsini helak edecek. E ben de arada kaynayacağım. O yüzden ne yaptı? Aralarından çıktı, gitti. Ondan sonra tabii malum işte gemiye bindi. Gemiden onu attılar. Gemiden atılınca işte Yunus balığı onu kaptı. Yunus balığının karnında La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin tesbihine deme devam etti. Evet. Acele etti, öfkelendi, acele etti. Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bakın şöyle haber ediyor, şöyle buyuruyor, hitap ediyor. Estaizu billah. Fasbir li hukmi rabbik. Ey Habibim sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbinin hükmüne sabret. Ve la tekun ke sahibil hut. O balık sahibi gibi olma sen de. Yani Yunus Aleyhisselam balığın karnında kaldı ya. Sen Yunus Aleyhisselam gibi olma. Niye? İz nâdâ ve huve mekzûm. O gam <coughs> nida etti. Öyle gamlı bir şekilde balığın karnında kalınca anladı değil mi? Ee, yanlış bir iş yaptığını anladı. Levlâ en tedârekahu ni'metun min rabbihi. Şayet Rabbisinden ona bir rahmet erişmeseydi le nübize bil arai. Onu ıssız bir yere, ıssız bir yere atılacaktı. Ve huve mezmum. Kınanacak bir halde orada kalacaktı. Ancak ne yaptı o? Tabi bu tesbihe devam ederek kabahatini bildi. Allah Celle Celaluhu da onu ne yaptı? Balığın karnında kurtardı.